Merhaba arkadaşlar, Anno bin sekiz yüzde beşinci bölümle karşınızdayız. Bu bölümümüzde işçi seviyesiyle ilgili eksik kalan binalarımızı tamamlayacağız. Kaynak ihtiyaçlarımızı kontrol edeceğiz ve yeni seviye olan, e, zanaatkarlara erişmeye çalışacağız. Evet, şimdi en son kurmuş olduğumuz binalardan sonra kilise ve okul için kaynak yetersizliğimiz vardı. Buradaki kaynakları çözmemiz lazım.
Hang on a minute.
Hem işçide hem çiftçide de açığımız var. Buralara birazcık bina ekleyeceğiz ve kaynak sayısını artıracağız.
Spearsman.
Ee, birazcık da para ihtiyacımız var. En son para ihtiyacını çözmek için elimizdeki bulunan fazla bulunan sucuk ve sabundan bir miktarını yapay zeka oyuncusu Willy'e sattık.
We had to go to press.
Buradan birazcık gelir elde ettik. Şu an için birazcık kasamızda para var.
We earned this.
Yeni kurmuş olduğumuz binaları tamamlamak için, yani blueprint modundan, taslak modundan gerçekte, gerçeğe çevirmek için kaynak ihtiyacımız var. Şu an en önemli problemimiz kilise. Malzeme ihtiyacını tamamlamışız. Kiliseyi kurduk. Şimdi bu bizim işçilerimizi, e, gereksinim olarak bir miktar rahatlatacak.
We put I love
Bir miktar birada açığımız var. Bununla da ilgili işte hem buğday tarlasını artırmamız lazım, hem de, e, bira üretimiyle ilgili bira fabrikalarını vesairelerini çoğaltmamız lazım. Son kurmuş olduğumuz demir çelik endüstrisiyle de ilgili ciddi bir işçi açığımız var şu an.
station.
Yeni kurduğumuz tesisler biliyorsunuz yüz elli kişi vesaire gibi insan çalıştırıyor. Bu da bizim için büyük bir engel. Tabii son dönemde hem işçi hem çiftçi sayısını artırınca bu sefer fazla miktarda gibi gözüken balık az kalmaya başladı.
Coordinates plotted.
Onun için bir balıkçı barınağı daha kurduk. Bunlar tekneyle yine balık tutacaklar. Bu bizi bir süre daha idare eder. Muhtemelen bir sonraki bölümde yine en az bir ya da iki balıkçı daha kurmamız gerekecek halkı balık yönünden beslemek için. Ticaret rotalarına şöyle bir bakalım. Değişik yerlerden bir şey getirip götürebiliyor mu gemilerimiz? Ne alemdeler?
When do we start again?
Buradaki ticaret ünitesini kuramadık bir türlü. Yeterince malzememiz olduğu zaman burayı da devreye getireceğiz. Çünkü burada çok fazla işletmemiz var.
Respect your betters, and always help them out.
Bu işletmelerin ne kadar verimli çalışması bizim için o kadar önemli.
Let's see what you conjure up. Flagship awaiting instructions.
Evet, şuradaki son kalan üç binayı daha kuralım.
Where's your magic touch?
Çiftçi sayımız birazcık daha artsın. Şu an hem işçide hem çiftçide açığımız mevcut. Buralara birazcık daha bina kurmamız lazım.
There aren't enough of us.
Kaynak yönetimi oyunu olduğu için Anno biliyorsunuz. Bina kurdukça yeni kaynak ihtiyaçları oluyor. Kaynak ihtiyaçları kurduğunuz zaman da bu sefer personel açığınız oluşuyor. Bu dengeyi iyi sağlamanız lazım. Hangisinden feragat edeceğinizi bilmeniz lazım.
Evet, burada bir eskort görevimiz vardı. Bunu şöyle tamamlayalım. Tamam, bu buna destek olsun. Buraya en son bir şey koymuştuk. Tersane koymuştuk ama tersaneyi malzeme eksikliği nedeniyle halen faaliyete geçiremedik. Halen ciddi bir çiftçi ve işçi açığımız var. Şuraya birazcık çiftçi için mesken blueprint'i yapalım.
We assist however we
İleride buralara yerleşim kurdururuz. Şehrimizi yavaş yavaş taslak olarak en azından büyütelim.
on our way.
Taslak olarak büyüttüğümüz şehri ileride kaynağımız el verdikçe bu sefer yapısal olarak da inşa ederiz. Şehrin merkezinde biliyorsunuz işte hem e, pazarımız var, hem okulumuz var, itfaiyemiz var. Yani sosyal tesislerimizi şehrin merkezinde tuttuk. Sanayi bölgelerine de yine tekrar itfaiye vesaire kurarak zorunlu ihtiyaçlarını karşılayacak hale getirdik. Şuraya çiftçilerin sayısı arttıkça yavaş yavaş kapattığımız, duraklattığımız tesisleri tekrar açalım.
Stand to attention for the boss.
Şu an çiftçi olarak pozitifteyiz.
No road for someone.
Pozitifte olduğumuz için açabildiğimiz kadar e, işletmeyi tekrar açalım. Buralardan insanlar çalışsınlar, yeni kaynaklar üretsinler. Bu arada oyunumuzda yavaş yavaş akşam olmak üzere. Ee, birazdan işte gece görsellerine vesaire geçecek Anno. Bunu istersek kapatabiliyoruz. Çok önemli değil. Şu an bir sefer gece yapalım. Gece görüntüleriyle, akşamüstü görüntüleriyle oynayalım. Daha sonra tekrar yine sabit gündüze belki alırız. Evet, işçileri oluşturduk ama bu şey, özür dilerim, çiftçileri yeterli kaynak kalmadı. Tekrar birazcık daha şehre çiftçi almamız lazım. Binaları kurmamız lazım. Şehir merkezine şöyle bir bakalım. Kim ne yapıyor, ne ediyor. Buraya da şöyle bir yol çekersek belki şeyin etrafından, tavernanın etrafından iyi olacak gibi gözüküyor. Eğlence merkezi orası. Hemen karşısında kilise var. Ne varsa hepsini yan yana koyduk malzemelerin şu an orada.
A lustrous jewel.
Evet. Şöyle bir gezelim bakalım ne dönüyor buralarda.
Flagship at your service.
Bu F P S modu çok güzel. Kurmuş olduğunuz şehirde böyle güzelce geziyorsunuz. Şu an için yollarımız toprak, at arabalarımız var vesaire ama biliyorsunuz sanayi devrimini anlatan bir oyun olduğu için zamanla yollar e, taş yollara dönecek. Yer yollardan önce işte buharlı arabalar, daha sonra da e, benzinli arabalar vesaireler geçmeye başlayacak ama şu an için daha çok ilkel dönemlerindeyiz diyebiliriz.
Sweet as honey.
Evet, yavaş yavaş gece olmaya başladı, hava kararmaya başladı.
Evet, kıyafetçiler vesaire hepsi şu an personel açığında.
Ship under attack. Attention to the Admiral.
Birazcık daha çiftçi getirmemiz lazım şehrimize.
Coordinates plotted.
Kaynak olarak da şinaps açığımız var şu an. Hem çiftçilerde hem işçilerde. Balık da çok yeterli bir seviyede değil. Şinaps için patates lazım bize. Birazcık daha belki patates yetiştireceğiz. Oradaki darboğazın ne olduğunu takip edince ee, ya şinaps fabrikası yetersiz ya patates, ama gördüğümüz kadarıyla patates depolarımız dolu.
New orders?
Patatesle ilgili sıkıntı yok. Belki şinap disteleri kurmamız bizim için uygun olacak.
There'll be nothing to choose between you and these poor sods once you're in the grave.
Şuraya hazır imkanımız varken bir balıkçı daha kuralım.
Flagship ready for orders.
Çünkü bölümün başında söylemiş olduğum gibi balıkla ilgili riskli bir dönemdeyiz. Balığımız az. Evet, korsanlara da bulaşmış olduk.
Attention to the Admiral.
Onlar da saldırıyorlar biliyorsunuz yollardaki ticaret gemilerine.
Flagship commencing escort.
Onun için o bizim bir an önce tersanemizi bitirmemiz lazım.
Ship under attack.
Tersaneden bir savaş gemisi yapıp, küçük çaplı bir savaş gemisi yapıp bu tarz bize sataşanlara en azından gözdağı vermemiz lazım.
Flagship commencing escort. So, a law abider.
İleride ticaret hacmimiz arttığı zaman adalarımız için de güvenlik önlemi almamız gerekecek. Şu an sadece ticaret limanımızda bir adet top var. Başka bir güvenlik önlemimiz yok. Daha sonra limanın kenarlarına böyle savunma siperleri, büyük toplar vesaireler kuracağız.
Aye.
Tabii savunma tesisleri dediğimiz şeyler yine bize silah fabrikası ihtiyacı oluşturacak. Biz biliyorsunuz işçi seviyesinde silah fabrikasına, e, teknolojisine erişmiştik ama daha henüz kuramamıştık.
Ship under attack. We'll give it our best.
Silah fabrikamızı kurmamız lazım. Evet, şeyi bir seviye büyüttük. Ticaret limanımızı. Ticaret limanının bir seviye büyümesi hem e, saklamış olacağı malzemelerin miktarlarını artırıyor, hem de yükleme boşaltma hızını vesaire artıyor. Daha iki üç seviye daha onun büyüme şansı var ticaret limanının. Paralel portlar vesaireler de yerleştireceğiz.
Oh dear, lost your flagship.
Dediğim gibi şu an için daha serüvenin çok başındayız.
Well, I'll see what I can rustle up.
E, işçi seviyesinde ki yapılabilecek bütün geliştirmeleri yapmaya çalıştık.
Know that any assistance, tolerance, sim- Righty-ho! Flagship ready for orders.
Korsanlar halen peşimizde ve bir gemimizi batırdılar.
A ship was destroyed.
Evet, Sir Archibald'dan bir tane gemi ayarlayacağız. Bunu alalım. Gemimiz yok. Bu gemiyle yeni maceralar yaparız. Çünkü bizim e, zanaatkar seviyesine eriştikten sonra daha çok gemiye ihtiyacımız olacak. Çünkü her adada her ham madde yok. Bazı adalardan başka adalarımıza bizim malzemeler transfer etmemiz gerekecek. Birinci ya da ikinci elden tekrar Ee, onun için gemi sayısını artırmamız lazım. Okulumuzu kuramamıştık. Halen malzeme eksiğimiz var. Okulu kurduğumuz zaman işçileri daha mutlu edeceğiz ama yeterince kaynağımız şu an için yok.
New orders.
Ee, tarım bölgesindeki depomuz yine olabildiğince sıkışık. Olabildiğince sıkışık. Burayı mutlaka güçlendirmemiz lazım. Şu an binamız kurulduğu için tersanemiz, e, buradan bazı gemileri yapma şansımız var. Evet, savunma ile ilgili de bu top fabrikamızı, silah fabrikamızı kurmamız lazım. Şuraya blueprint olarak bunu bir ekleyelim. Çünkü bu bölge biliyorsunuz demir çelik sanayi, ağır sanayi. Şu an için bazı malzemelerimiz var.
Aye, aye.
İstesek hemen inşaatlarımızı tamamlayabiliriz burada. Bir yandan da gelen kömürü işlemek için e, tesisimiz yeterli değil.
Coordinates plotted.
Kömür dar boğaz bizde. Onun için bir kömür tesisi daha kuralım. Bir kömür tesisi daha kuralım. Şehir içinde ne var ne yok diye bakıyoruz.
Oh yes, pick me.
Şu an bir miktar daha bize tuğla lazım.
We'll explore.
Tuğla lazım. Bir yerden tuğla bulabilecek miyiz bilmiyorum. Tuğla üretimimiz iki bina, iki fabrika olarak olsa da şu an için şehrimize yeterli değil. Şöyle bakalım başka ne ihtiyaç var buralarda.
Flagship at your service.
yüzde yüz verimle çalışıyor. Malzeme ham madde eksiği olabilir. Belki ham maddeden kaynaklıdır. Şu son kalan görevlerimizi de tamamlayalım. Burada biliyorsunuz denize düşmüş malzemeler vardı Sir Archibald'un görevinde. Onları ona bir teslim edelim bakalım. Buradan elde ettiğimiz parayla belki kendimize birazcık malzeme alabiliriz. Evet, sabah oldu. Akşam oyunu oynamak birazcık zor. Ee, ama her ortamın farklı bir etkisi var bu oyunda. Onun için hem gece hem gündüz hem kış hem yaz burada senaryoları görmek lazım. Buraya bir tane daha tuğla fabrikası kuralım. İşçilerimiz buradaki malzeme ihtiyacımızı bir miktar daha kapatmaya çalışsınlar.
Dream of wide blue. We've doubled our efforts.
Bu tarafta bir miktar daha çiftçi kurabilecek yerimiz var.
We assist however we may.
Bente'den bir görev gelmiş. Bente'nin görevini de alalım. yetmiş beş bin dolar civarında paramız var şu an.
New orders.
Dengelerimiz pozitif gözüküyor. Yani bu ne demek? Yakın zamanda inşallah problemlerin üstünden atlayacağız gibi gözüküyor arkadaşlar.
Schooner reporting.
Bente'nin limanı burası. Bu gemimizle Bente'den belki birazcık malzeme alma gibi bir durum söz konusu olabilir.
Halen malzememiz eksik. Okulu kuramadık.
I'm sure no one will bother us.
Flagship ready for orders.
Çok gerideyiz okulu kurmak için. En azından bu bölümde okulu kurmuş olsaydık iyi olacaktı. Evet. Görevin bir tanesini tamamladık.
Stations.
Şimdi buradan kömür getiriyor gemimiz. Onda da problem yok.
Adjust the sail.
Ah, you're ready.
Şuradan Bente'den birazcık kil alalım.
I am quite penetrated by your
Attention for the Admiral.
Kil alalım.
kindness.
Kilimizi götürelim merkezimize. Evet, Sir Archibald'un görevi de yaptık. O bize kitap hediye etti. Çok güzel. Evet arkadaşlar, beşinci bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.